Biraz nefes nefese kaldım. Çünkü çok dik bir rampadan çıktım, buraya geldim. Burada anlatmak istediğim bir konu daha var. Burada ister akşam 10'da yatın, gece 12'de yatın, ister sabaha karşı 1'de yatın, 2'de yatın, 3'te yatın. Ne hikmetse burada sabah 8'de zımba gibi ayakta oluyorsunuz. Oysa ki ben merkezde akşam 9'da da yatmış olsam sabah 9, 10, 10.30'da anca kendime gelebiliyorum. Evet, hava kalitesi ve hava basıncı ile alakalı. Merkezde hava basıncı yüksek. Yükseklere çıktıkça hava basıncı azalır. Üzerinizdeki hava miktarı azalır. Azalınca herhalde burada farklı bir rahatlama, metabolizmal anlamda bir rahatlama oluyor. Burada saat 8'de ayaktasınız. Kalkmasanız bile uyanırsınız, yatakta vakit geçirirsiniz. Yani 1 saat, 1,5 saat yatakta vakit geçirirsiniz. İşte telefondan eski videolara bakarsınız. Telefon çekmiyor çünkü. Belleğinizdeki fotoğraflara bakarsınız. Canınız sıkılır, sıkılmamak için böyle şeyler yaparsınız. Ya da benim gibi böyle kalkarsınız sabahın erken saatlerinde çiğ yağmış yerlere, böyle ıslak yerlerde, zeminlerde böyle gezersiniz. İşte böyle karga sesleri, kuş seslerinin arasında vakit geçirirsiniz. İmkanı olan herkese tavsiye ediyorum. Şu güzelliğe bakar mısınız? Şu seslere bakar mısınız? Kuşların farklı farklı tonlardaki ötüşleri, işte birbirleriyle konuşmaları, ne diyorlar acaba bilmiyorum.